Selam arkadaşlar. Gönlü güzel dostlar. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlarım? Rabbim iyilik versin, güzellik versin. Güzel, huzurlu günler versin arkadaşlar. Şükürler olsun. Bizler iyiyiz arkadaşlar. Yalan dünyanın işlerinde, telaşlarında uğraşıyoruz. Bugün gene yün yıkadım. Onlar süzülüyor havuzun içinde. Diğer yünlerim kuruyor. Ve de ocağımı yaktım arkadaşlar. Dedim şöyle dışarıda bir balık pişireceğim saçta. Kara çaydanlığıma da bir su koydum. O da kaynasın. Onunla da bir çay demler közde içeriz. Şimdi şöyle tavama yağımı dökeyim arkadaşlarım. Sacım şöyle tam ortalı olsun ki. Şimdi oldu arkadaşlar. Burada da balıklarım var arkadaşlarım. Burada da unla tuzu karıştırdım. Şöyle alabalıklarımı büyüktü ortadan kestim. Dostlar, unumda bir karıştırıp hop kayıp gidiyor o da. Şöyle bir yağla buluşturalım. Bir taraftan çekim, bir taraftan <laughs> balık pişirmek ustalık arkadaşlar.
Sacım büyük. Şöyle hepsini atacağım. Kızarsınlar. Hepsi bir yerden. Bunu da iyice unladık. Gördüğünüz gibi arkadaşlarım. Üçlü üçlü ağır ağır yansın. Güzelce pişsin. Tavuklarım da geldi buraya yanıma. <laughs> Tavukçuklarım. Sizlere böyle bir doğal video çekiyorum arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Bugün rüzgarlı havamız. Rüzgarlı bir hava var bugün arkadaşlarım. Yünlerim daha iyi kuruyor rüzgarda. İnşallah videomu beğenirsiniz arkadaşlarım. Balıklarım pişerken arkadaşlar ben de bir böyle bahçeden roka topladım. Bol rokalı, domatesli, ekşili soğan salata yaptım. Balığın yanına güzel gider arkadaşlarım. Böyle bir salatamız var.
Bunun şimdi ağzını kapatalım. Balıkların yanına geldik arkadaşlar. Balıklarım iyice güzel güzel kızarsın. İçini çeke çeke. Ben biraz çok kızarmış böyle güzel severiz. Çay suyum da burada. Oo, nar gibi kızarıyor arkadaşlar. Şunu da çevirelim. Hmm. Ateşimizin çoğunluğunu da şöyle alayım, çayımız kaynasın. Köz çayı demleyeceğim. Hı. Çok da bir rüzgar esiyor canlar. Böyle işte arkadaşlarım. Balıklarımız pişiyor.
Güzel yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlarım. Beğenilerinizi bekliyorum. İnşallah beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlarım.